Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Free Fire'ın üçüncüsünü çekiyoruz arkadaşlar. Yani çekiyorum. Arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken bayramdan sonra olacak. Yani arkadaşlar bugün de bayram değil de yarın bayram. Şu anda akşam arkadaşlar. Dermişim. <laughs> Nasıl, inandınız mı? He? He? İnanmadınız tabii ki. Şu anda bayramın son günü. Yok, bayramın son günü diyorsam <laughs> unuttum. Bugün şey neydi onun? Bugün arkadaşlar ben bugünün gününü unuttum. Ha, bugün pazar pardon, <laughs> bugün pazar. Bugün pazar, siz bunu salı günü veya çarşamba günü izlersiniz bilmiyorum. Veya pazartesi atarım. Ya yarın atarım ya çarşamba ya salı, bilmiyorum artık. Kafama göre. Şimdi bakayım arkadaşlarım en son ne zaman girmişler oyuna. Hadi be, internet senin de var ya. 30 gün önce girmiş. <laughs> Yağmur en son 5 gün önce. Oh anasını. Kral BCK bir gün önce. Yani Eymen. Ömer 5 gün önce girmiş. Melih 8 gün önce girmiş o. Arda 10 gün. Talha 11 gün. Oh anasını. Neyse. Karakterimi değiştireyim. Seviye atlat. Seviye atlat. Tamam. Arkadaşlar kıyafete bakın. Kıyafet. Arkadaşlar bu arada yani şu anda kaç abonem var? 34 abonem vardı en son baktığımda. Arkadaşlar 50 aboneye son 16 abone kaldı. Aynen. Son 16 abone kaldı. 16 abone. 50 abone olursak arkadaşlar büyük bir video gelecek. Çok büyük yani. Efsane bir video. O da saklambaç falandır herhalde. <laughs> Arkadaşlar ya saklambaç olacak ya körebe. <laughs> Şaka şaka. Video gelince görürsünüz ama güzel bir video olacak sanırım bence. Bence eğleneceğiz arkadaşlar.
Taze bitti diyor ama hepsini şey yapmışlar ya. Bana bırakmamışlar. Bir tane daha mı birisi? Ay, ya ama ağaç gitti ya. Gidiyordum. Ya bana ne ya? Arkadaşlar 50 abonede ne video geleceğini şimdi söylüyorum. Söylüyorum. Söyleyeceğim. Söylüyorum. Ne videosu gelsin? Arkadaşlar. Şimdi 40 abonede size şeyimi göstereceğim. Yani arkadaşlık ID'mi göstereceğim. Oradan bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. 40 abonede. 50 abonede ise takipçilerimle Brawl Stars oynadım. Ama arkadaşlar o takipçimi bilmiyor. <laughs> Abone olun. Siz belki sizinle oynarım. Adınızı açıklama, yani açıklama diyorsam <laughs> yorumlara yazın. Arkadaşlar benim yorumlarım da kapalı küçük yaşta olduğum için. İşte bazenleri açık oluyor. Arkadaşlar adınızı başka videoları mesela hamsi koydum tavaya yorumunu açık. 2'nin şeyleri açık arkadaşlar. Ondan onun yorumlarını yazın. İşte eğer belki bu şeyin de yani şu anda çektiğim videoda şu olursa, yorumları açık olursa bunu da yazabilirsiniz ama pek sanmıyorum. O 60 mermilik. Oha 6 kişi kalmış. Ne ara? Canlı 6 kişi o. Oha. 6 kişi. Yani 7 kişi de biri benim olduğum için beni saymıyor. 60 mermilik var. 8 <laughs> mermilik var. Bir araba. Daha demin ben şurada bir araba görmüştüm sanki ya. Burada vardı, yok araba. Bak şurada var. Şurada var. Gideyim de. Aynen burada var. Lan. Sağlık kitim bir tane var. İyi. Şu an iyiyim. Sür.
Arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun. Yani şu anda bayram da. Şu anda bayram diyorum. <laughs> Ben yemin ediyorum selam ya. <laughs> Arkadaşlar ben pazar günü de şey sanıyordum. Neydi? Bayram sanıyordum. Ama değilmiş. Neyse arkadaşlar. Geçmiş bayramınız kutlu olsun <laughs> ne diyeyim yani. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Zaten ben kutlamıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Bu videodan sonra onları da izlersiniz. Yani onu izlersiniz ya. Ben niye bugün salaklaştım? Bugün çok salağım ben. Arkadaşlar yarın okul uzaktan eğitimi başlıyoruz ya. Of. Hiç sevmiyorum okulu, yemin ediyorum ya. Yani hangi çocuk seviyor ki? Benimki de soru. Lan arkadaşlar canlı 8. Daha demin canlı 7 değil miydi? Nasıl? Takımda yok ki. Tek kişi olduğumuz için. Nasıl lan? Bak şimdi birisi elendi. Arkadaşlar nasıl oldu öyle bir şey? Bak arkadaşlar şey de yok. Canlandırma yeri de yok. Oha nasıl oldu? Arkadaşlar daha demin gördünüz. Oha. Oha. Duymadım mı sen? Ay. Aa stadyum. Bu tarafta stadyum mu var? Bekle bakayım stadyuma. Hani nerede var? Aha lan birisi var. Stadyuma gideceğim dedim adam. Ah öldüm. Stadyum yaktın beni. Stadyum yaktın beni. Neyse 7. olduk. Keşke gitmesin. İlk ona girdim en azından. 4 dakika. <laughs> Arkadaşlar kaç dakika olmuş bakalım. 8 dakika olmuş. Arkadaşlar. Şimdi ne Allah. Arkadaşlar. Yani hesap açmıştım. Brawl Stars'ta. Bildiğiniz üzere. Arkadaşlar birazdan da şey videosunu çekeceğim. Neydi onun adı? Zaman ne ara geçti. <laughs> Arkadaşlar ben de şaşırdım. Ben bir Brawl Stars'ta ilk çektiğim videoya bakayım dedim. Bir baktım 4698 miydi neydi, öyle bir kupalardaydım. Sonra şimdi kupama bakıyorum 15.000.
Arkadaşlar 4 ayda yani 11.000 kupa kasmışım. 5 ayda 15.000 kupa kastım. Vay be. Ayda yani 4000 kasmışım yani. 3500 falan işte. <gasps> Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar. Bak daha demin, yani daha demin dediğimde bir 2-3 gün önce bir baktım. Abone olmayan kullanıcılar %70 izleyip de abone olan kullanıcılar %30 ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar bir videoma 100 kişi izlemiş. Arkadaşlar 100 kişi izlemiş o videomu. Aboneme bakın. Kaç abone? 34 abonem var ya. 34 abonem var. Düşünebiliyor musunuz ya? 34 abonem var. 34 abonem var. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ay ben buna basmıyorum yanlışlıkla. Arkadaşlar bye. Ha bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, like atmayı arkadaşlar. Eğer buna kaç like gelsin Yağmur? Hı? 4 like mı gelsin? Tamam. Arkadaşlar bu videoya 4 like gelirse dördüncüsünü çekeceğim. Hadi bay bay ya.